Kentteki spor alanlarının artırılması amacıyla çalışmalarına devam eden Manisa Büyükşehir Belediyesi, Fikri Bayrıl Spor Tesislerindeki yenileme çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın katkılarıyla yenileme çalışmaları devam ederken Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Fen İşleri Dairesi Başkanı Uğur Topkaya ile birlikte tesiste incelemelerde bulunarak projenin son durumu hakkında bilgi aldı.
Bu tarafa da yapabiliriz aslında da. Burada yaparsak ileride sahayı büyütme falan durumu olursa üstüne biz sadece şeyleri zaten Arkada bir güvenlik durumu
Futbol sahası ve tribünlerin yıkımının ardından mevcut alanda başlayan inşaat çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatlarıyla başlayan ve hızla devam eden çalışmaların en kısa sürede bitirilerek tesisin sporcularla buluşacağını ifade eden Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, tesisin yeni yüzünün Manisa'ya yakışır bir görünümde olacağını kaydetti. iki bin beş yüz elli beş metrekare inşaat alanına sahip tesiste tartan pist, çim saha, üç yüz altmış kişilik tribün ve futbolcular için kondisyon merkezi gibi donatı alanları yer alacak. İnşaat çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte tesis yeni yüzüyle sporcuları ağırlayacak.